Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir Cuma, e, Cumhuriyet'in e, doksan sekizinci yılını e, sevgiyle ve mutlulukla kutluyoruz bütün Türk ulusu olarak. E, sevgili arkadaşlar, buradan bütün ulusumuzun ve kendini Türk hisseden herkesin e, Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha kutluyorum. İşte bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir Cuma günü sevgili arkadaşlar, Atatürk Kültür Merkezi'nin açılış töreni var. E, Recep Tayyip Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla birazdan açılış yapılacak. Biz de buradan bütün milletimize, sanatseverlere ve sanatçılara hayırlı uğurlu olsun diyoruz Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışını. İşte sevgili arkadaşlar, bir gün, bu, bugün biz de burada Şener Bozbey YouTube İstanbul'un Sesi olarak çekimler yapacağız ve vatandaşlarımızın bu mutluluğunu sizlerle paylaşacağız. İşte arkadaşlar, Atatürk Kültür Merkezi ile ilgili çekimlerim başlıyor. Arkadaşlar işte Atatürk Kültür Merkezi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılacak ve sıkı güvenlik önlemleri alınmış durumda, görüyorsunuz. Ve basında hemen böyle e, karşıya konuşlanmış durumda sevgili arkadaşlar. Basında e, çekimler yapmak üzere böyle yerini almış durumda. Hemen arkadaşlar görüyorsunuz böyle. Karşıda Taksim Camii. E işte e, T R T konuşlanmış vaziyette ve bütün ulusal basında e, çekimler yapmak üzere yerlerini almış. Biz de bugün e, sevgili arkadaşlar böyle A K M'nin açılış e, törenine katılmak üzere geldik. Hakikaten e, çok muhteşem bir e, kültür merkezi yapılmış. Evet, milletimiz hayırlı olsun. E, sanatseverlere, sanat camiasına e, hakikaten güzel bir eser kazandırılmış oldu bu şekilde. Eski A K M'yi de e, burada zaten biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, amca da böyle açılış töreni için gelmiş.
Hava, havalar soğuk mu sıcak mı, nasıl oldu? Akşam, akşamlar soğuk akşamlar.
Ne zaman?
Evet işte
Ne zaman döneceğim? Bir hafta mı?
Atatürk Kültür Merkezi'ni görmektesiniz. Tabii ulus, ulusal basının da canlı yayın araçları da karşıda e, sevgili arkadaşlar. Hemen karşıda Taksim Camisi'ni ve işte böyle e, Marmara Oteli'ni görmektesiniz.
Tabii o şeye bağlı.
Sevgili arkadaşlar böyle.
Ee, bakacağız yani. Aklında olsun. Netleştirdiğinde e, ona göre konuşuruz. Yani yüz yüz bin lira diyelim yani ortalama. E, bağlarız. E, aklında o.
İşte Türk bayrağımız da bu şekilde dalgalanmakta. Sevgili arkadaşlar. İşte Atatürk Kültür Merkezi'ni bu şekilde e, görmektesiniz. Arkadaşlar e, şu anda Fransa'dan gelen kardeşlerimiz var yanımızda. Hanımefendiciğim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Hoş bulduk Büşra.
Efendim?
Büşra.
Büşra, memnun oldum. Büşra, bugün e, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü kuruluşunun.
Evet.
Ne hissediyorsun? Bugün bir de Atatürk Kültür Merkezi açılıyor.
Emir
Duygu düşüncelerini alabilir miyiz Büşra?
Ee, herkesin bayramı mübarek olsun. Hayırlı hayırlı
Evet, çok güzel. Ee, Büşra, bugün tabii Cumhuriyet'te gurur duyuyorsun değil mi?
Evet tabii ki de. Evet tabii. Yani je quoi là? <laughs> Je sais pas quoi dire.
Atatürk Kültür Merkezi açılacak. Birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gelecek.
Evet.
Ne söyleyeceksin ona? Ne söylemek istersin?
Je quoi moi? <laughs> Attends, abi je sais pas quoi dire. Abi vallahi ben bir şey
Eyvallah. Peki şu Büşra şöyle yapalım. Buradan seni Fransa'ya tanıyan herkese selam gönder o zaman.
Bütün Fransa'ya selamlar.
Evet, çok çok teşekkürler. Arkadaşlar işte İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi önündeki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte vatandaşlarımız böyle e, Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan'ın açılış törenine katılmasını bekliyor. Böyle vatandaşlarımız sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde böyle konuşlanmış durumdalar.
İşte bayrağımızda nazlı, dal-, nazlı dalgalanıyor. Bu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Bayrağımızın dalgalanmasını görmek. İşte Atatürk Kültür Merkezi'nin önündeki arkadaşlar e, röportajlarımız devam ediyor. İşte bayrağımız da böyle hakikaten harika bir şekilde sanki yirmi dokuz Ekim'e e, özel dalgalanıyor böyle. Bu bizi, bunu görmek bizi çok çok mutlu ediyor sevgili arkadaşlar. Bir Türk e, insanı olarak gurur duyuyoruz hem bayrağımız hem milletimizle. Hakikaten çok muhteşem bir eser e, sevgili arkadaşlar ortaya çıkmış. İşte Atatürk Kültür Merkezi'ni böyle sevgili arkadaşlar sizler için e, görüntülüyoruz. Hakikaten e, sanat dünyamıza kan-, kazandırılmış çok büyük bir eser. Daha önce de zaten biliyorsunuz Atatürk Kültür Merkezi buradaydı. Fakat eskimişti, artık yerine yenisi yapıldı ve harika bir eser e, kazandırılmış. E, bütün milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun diyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar işte hemen böyle Dimarmara'nın önüne böyle bir e, sanat eseri yapılmış. Hemen bunu görüntülüyoruz sevgili arkadaşlar böyle. Bakın böyle Dimarmara'nın önüne böyle bir e, sanatsal eser yapılmış. Artık neyi ifade etti, ediyor ben de bilemiyorum. Ama hemen sevgili arkadaşlar böyle işte Dimarmara Oteli'nin önünde Böyle bir e, buraya sanat eseri inşa edilmiş ve yerleştirilmiş. Biz de böyle ilk kez gördüğümüz için, bugün koyulduğu için bu sanat eserini sevgili arkadaşlar Di Marmara'nın önünde sizler için görüntülüyoruz. Hemen karşıda da zaten sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Atatürk Kültür Merkezi var. Atatürk Kültür Merkezi'nde işte sizler için sevgili arkadaşlar görüntülüyoruz. Arkadaşlar şu anda yanımızda çok güzel abilerimiz var. Ee, merhaba abi, yanımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
İsim Necmi Mataracı.
Necmi abi. Ee, bugün tabii Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü. Böyle bayraklarla gelmişsin abi. Hemen seni çekiyoruz Necmi abi. Ee, senden bir Cumhuriyet mesajı alalım doksan sekizinci yıl dönümünde. Bir de bugün Atatürk Kültür Merkezi açılıyor. Cumhurbaşkanımız birazdan buraya teşrif edecek. Bu konudaki duygu düşüncelerini alabilir miyiz abi?
İnşallah. Allah, e, Allah razı olsun. Özellikle doksan sekizinci yıl dönümü dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı öncelikle tüm İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Allah hep herkesten razı olsun. Ee, çalışana her zaman destek vermek lazım. Biliyorsunuz yıllar önce, bundan dört beş sene önce bu kültür merkezi yıkılmıştı. Yani ben bu konuya böyle başlamak istiyorum.
He?
Çok özür dilerim. O zaman feryat figan ettiler. Burayı Tayyip Erdoğan yıktırıyor diye, anladın mı? Ama şimdi sağ olsun Recep Tayyip Erdoğan liderimiz, başkanımız, şu anda başkomutan o. Ve bu kültür merkezini işte buraya inşa etti sağ olsun. Yani e, Allah bin kere razı olsun, böyle bir lidere sahibiz. Bak böyle bir lidere sahibiz. Bundan önce, bundan yani şöyle söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk milli kahramanımızdır. E, bu kadar hizmetler, o da zamanında hizmetler yapmıştır. Eğrisiyle doğrusuyla yapmıştır.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de karşı değiliz.
Devletimizin kurucusu, çok seviyoruz Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü.
Evet, evet. Aynen öyle. Biz şimdi biz karşı değiliz. Bizi tabii böyle takkiye makkiyeyle görünce insanlar bizi yobaz görüyor. Kusura bakmasınlar.
Estağfurullah, estağfurullah.
Öyle, öyle, öyle görenler var maalesef. Ama biz elhamdülillah Müslümanız, Müslüman Türk milletiyiz. Bu bayrağımızı yere indirmemek için mücadele edeceğiz. Bak bayrağımız, vatanımız, herkesin siyasi görüşü olabilir. Farklı olabilir. C H P'li, M H P'li, AK Partili olabilir. Önemli olan tek, tek kaygımız vatanımızdır. Milletimizin birliği, beraberliği, selametidir. Anladın mı? Hizmet edeceğiz. Hizmet edeceğiz. Ve Recep Tayyip Erdoğan'a, Recep Tayyip Erdoğan'a, lidere, başkanımıza destek vereceğiz. iki bin yirmi üç seçimlerinde de inşallah lideri yine seçeceğiz. Çünkü niye? Bakın bugün Irak'ta, bugün Suriye ne hallerde görüyorsunuz değil mi? Müslümanlarda birlik beraberlik yok.
Birlik beraberliği biz burada var. Ama maalesef ben şuna karşıyım. Kim olursa olsun seçilene, seçilene severim ben. Seçilene yani milletvekiline severim ama namusuma göz diken, şerefime, bayrağıma, vatanıma göz diken namussuzlara da kusura bakma meydanı boş bırakmayız. Anladın mı? He. Vatanı boş bırakmayız. Onun için bizim mukaddes, mukaddesatımız çok önemli.
Eyvallah kardeşim.
Bayrağımız çok önemli. Vatanımız çok önemli. Ve bakın aynen öyle.
Eyvallah kardeşim. Yani
Şimdi şu var. Türk Türkiye'nin her tarafı bizim. Ayrımız gayrımız yok. Bizi yıllar yılı ayırdılar. Türkmüş, Kürtmüş, Lazmış, Çerkeşmiş, Boşnakmış. Kardeşim Ermeniler de burada yaşıyor yani. Ne ayrıcalığımız var? Kime kötülük yapmış Türk milleti? Kimseye kötülük yapmadık. Yaptık mı abi?
Kesinlikle.
Yapmadık. Hiç kimseye kötülük yapmadık. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak için bizi içeriden yıkma. Çünkü dışarıdan bizi yıkamazlar. İçeriden yıkıyorlar. Niye? Geliyorlar sana başka, ona başka, milleti birbirine vurduruyorlar. Kardeşim bunlara meydan vermeyelim. Birliğimizi, beraberliğimizi koruyalım. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da oyumuzu verelim yine Allah'ın izniyle. Bak bu kadar çalışmalar oldu. Bak bu kadar sihalar bilmem neler bilmem neler oldu. Yani bunlar bedava olmuyor. Bunlar çalışarak, hizmet ederek. Bazıları konuşuyor. Yani şimdi siyasi partinin liderlerine de bir şey demek istemiyorum. Onlara da saygılarım sonsuz ama boş konuşmaya gerek yok. Çalışana hizmet versinler. Çalışıyor adam. Hizmet ediyor Cumhurbaşkanımız. Ben bundan dolayı bu kadar söyleyeceğim.
eyvallah.
Allah hepsinden razı olsun.
Yani
Çalışanlardan, bu vatana hizmet etmiş devlet büyüklerimize, başta Türkiye Cumhuriyeti'nin dediğim gibi kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hepsinden Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ruhları şad olsun. Yine biliyorsun şehit şühedalar var. Bu vatan için kan dökmüş kahraman şehitlerimiz doğuda mücadele ediyor. Askerlerimiz var. Cenab-ı Hak onlara da güç kuvvet ihsan eylesin.
Amin.
Ailelerine Allah sabırlar versin. Bizlere de sabırlar versin. Bayrağımızı ilelebet ilerletelim, taşıyalım ve yine de söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'a destek verelim. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Ben Trabzonluyum. Recep Tayyip Erdoğan Rizeli. Bana diyorlar ki kardeşim Rize ile Trabzon birbirini sevmez. Yok kardeşim öyle bir şey. Ben inanmıyorum. Rize Trabzon bir aynı derenin balığıyız. Anladın mı? Biz kardeşiz ya. Bugün Rize Spor'la Trabzonspor'un mücadelesi var. Her iki takıma da ben başarılar diliyorum. Rize'de yense benimdir, Trabzon'da yense benimdir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Arkadaşlar biz de bütün milletimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Hakikaten e, kardeşimiz de böyle içinden gelen hissiyatını bizlerle paylaştı.
Çok çok kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Çünkü e, ne düşünüyorsa onları bizimle paylaştı. Bizim için doğallık, samimiyet önemli. Çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar e, Hollandalı Hollandalı yanımızda turist arkadaşlarımız var. Hemen çekiyoruz. E, welcome e, İstanbul.
Thank you.
E, İstanbul, thank you. Nasıl e, İstanbul, what e, do you like İstanbul?
Yeah, very good. Nice city.
Okay.
Very nice.
Very nice. Super. E, first time İstanbul.
Yes, first time.
First time, yes.
Okay, okay. Buradan Hollanda'ya selam. Hollanda'ya, e,
Hello.
Hello.
Hollanda.
Hello.
Okay, okay. E, Hollanda'ya ne söylemek istersin? What about you Hollanda?
Yeah. <laughs>
<laughs> Okay.
Hard question.
I love you Hollanda. I love you Turkey.
I love you, Turkey.
Turkey.
Yes.
Okay.
Very good.
Very good Turkey. Very good İstanbul.
Very good, Turkey. Yeah.
Okay. I love you Hollanda. See you.
And see you. Bye bye.
Okay, okay. Bye bye. Arkadaşlar şu anda işte Atatürk Kültür Merkezi açılış törenine katılan bir abimiz yanımızda. Abi yayınıma hoş geldin. İsim nedir?
Hoş bulduk. İsmail Aksöz.
İsmail Aksu. İsmail abi, e, öncelikle Cumhuriyetimizin e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Evet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız Türk tüm milletimize kutlu olsun.
Bu sene doksan sekizinci yılı yine büyük bir coşkuyla kutluyoruz değil mi abi?
Evet, doksan sekizinci yılı büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Ve Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gelmesini bekliyoruz. Açılışına, açılışına katılacağız hep beraber.
İnşallah abi, çok teşekkürler.
İnşallah.
Sağ olun.
Emeği geçenlere, bu Atatürk Kültür Merkezi'nin, cami, Taksim Camisi'nin emeği geçenlere, herkese çok çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir eser olmuş değil mi abi?
Çok eser, ülkemize kazandırılan bu iki eser için çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Ee, YouTube Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Kimlere selam göndermek istiyorsun abi buradan?
Ben buradan e, Armutlu'da, Armutlu'daki e, Ömer Samur arkadaşıma, Ayhan Demirelli arkadaşıma, e, Şahap Gümüş arkadaşıma çok çok selam söylüyorum, selam gönderiyorum. Selam.
Evet, biz de seni tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Bir kez daha sizin nezdinizde bütün ulusumuzun yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz.
Evet, kutluyoruz.
Evet, eyvallah. Sağ olun arkadaşlar, işte görüyorsunuz abimizin de bahsettiği gibi Taksim Camii ve işte e, Atatürk Kültür Merkezi böyle. İşte vatandaşlarımız da zaten burada böyle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın gelmesini bekliyorlar. Görüyorsunuz Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışı da birazdan e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşecek sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Atatürk Kültür Merkezi önünde yanımızda bir kardeşimiz var. İsmin nedir acaba?
Ramazan Yıldız.
Ramazan, memnun oldum kardeşim. Şimdi bugün Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü kuruluşunun bu konudaki e, duygu ve düşünceleri alalım. Bir de bugün tabii Atatürk Kültür Merkezi açılıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun Ramazan?
Ee, öncelikle selamünaleyküm. Cümleten herkesin hayırlı cumalar. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümünü kutlu, kutluyorum.
Ramazan değil mi isim?
Evet.
Ramazan nereden geliyorsun? Hangi semtten?
Ben Esenyurt'tan geliyorum.
Esenyurt'tan hoş geldin. Ee, esas memleket neresi Ramazan?
Ben Sinopluyum. Sinop Ayancıklıyım.
Sinop Ayancık'ta seni tanıyan herkese selam olsun değil mi Ramazan?
Bütün Sinoplu hemşehrilerime de aynı şekilde selamlarımı iletiyorum.
Evet. Bugün tabii eyvallah. Ee, Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan sekizinci yıl dönümü. Bir de burası açılıyor, Atatürk Kültür Merkezi.
Evet.
Ne hissediyorsun Ramazan?
Ee, valla Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümüne özel e, Atatürk Kültür Merkezimizi tekrar inşa eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a hamdolsun. Allah razı olsun her şey, her şeyden önce. Ee, burada önceden e, bilen bilir. Burada gezicilerin buraya astığı bir sürü paçavralarla doluydu. Bunlar kendilerini Mustafa Kemal'in askerleri izliyorlar ama e, Mustafa Kemal her zaman yapıcı, ilerici bir politikaya izlemiştir. Böyle yıkıcı, e, batırıcı politikaya hiçbir zaman izlememiştir. Öyle düşünüyorum. E, ve burada bütün halkımızla beraber Reis-i Cumhur'u, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyoruz. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ni ve ülkemizi kuran Mustafa Kemal Atatürk'e buradan da e, hamdolsun ve kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne tek çivi çakan Reis-i Cumhur, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Teşekkür ederim.
Peki Ramazan, ben çok teşekkür ediyorum. Ramazancığım, senin nezdinde bütün Türk ulusunun, ulusumuzun e, Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha kutluyorum.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Yani. Arkadaşlar işte e, Atatürk Kültür Merkezi önündeki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar yanımızda şu anda bir abimiz var. Abi e, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü öncelikle kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Memnun oldum.
E, bugün bir de tabii Atatürk Kültür Merkezi açılıyor. Bu konudaki hissiyatınızı öğrenebilir miyiz abi?
Vallahi ben çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Hemen binayı gösterelim.
Yapanların yapanların ellerine kollarına sağlık. Allah onlardan razı olsun.
Beğendiniz yani siz, öyle mi?
Çok beğendim. Harikulade bir bina olmuş. Harcanan paraya değmiş. Demeye değmiş. Ve ben bahtiyarım efendim.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun abi kanalımız vasıtasıyla?
Ee, kimlere efendim?
Seni kim?
Sevdiğime, sevdiklerime ama başta burayı e, yaptıran, emir ve komutayı veren Cumhurbaşkanımıza, ve bakanlarımıza selamlarımı sunuyorum.
Eyvallah abi. Çok çok teşekkürler. Biz de sizin nezdinizde Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü bütün ulusumuza kutlu olsun diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bütün e, ulusumuzu gerçekten canı gönülden kutluyoruz ve onları yürekten öpüyoruz. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Abi sen neler söylemek istersin?
Çok memnun oldum bu yapılışa. Zaten hizmet bol. Her tarafta bol Cumhurbaşkanımızın hizmeti. Ayasofya'yı açtı. Allah ondan razı olsun. Bakanlarımızdan, milletvekillerimizden hepsinden razı olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, arkadaşlar işte röportajda kardeşim sen konuşmak ister misin abi?
Değerli kardeşim biraz konuş.
Sen konuş biraz böyle. E, bugün tabii doksan sekizinci yıl dönümünü kutluyoruz Cumhuriyetimizin. O konudaki duygu düşüncenizi alalım. Bir de bugün tabii Atatürk Kültür Merkezi açılacak. Ee, biraz sonra Cumhurbaşkanı buraya teşrif edecek. Ee, sen neler söyleyeceksin abi?
Benim söyleyeceğim, ben burayı daha önceden çok iyi bildiğim için şu anda yeni geldim, yeni bir etüt ediyorum sağa sola ama yap, yapılan şeylerin çok mükemmel bir şey olduğunu görüyoruz gözlerimiz.
Nasıl buldun binayı abi?
Çünkü daha önce burada ucube bir bina vardı. Ne boş, yanmış, yıkılmış ama bugünkü bu ortamı, bu e, eseri görünce karşı tarafta camimiz var. Burada bu eserin Cumhuriyete uygun bir şekilde yapılabilmesi, lanse edebilmesi, vatandaşa hizmet olarak sunulması çok mükemmel bir şey.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Başta Cumhurbaşkanımıza, tüm ekibine teşekkür ederim.
Ee, abi çok çok teşekkürler. Biz sizlere teşekkür ediyoruz ve sizin nezdinizde Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü bütün ulusumuza kutlu olsun diyoruz.
Amin. Amin.
Amin.
Evet. Arkadaşlar işte vatandaşlarımız Atatürk Kültür Merkezi'ni gayet beğendiklerini ifade ediyorlar. Bizlerin de böyle Atatürk Kültür Merkezi önündeki sevgili arkadaşlarımız röportajlarımız devam edecek.
Efendim açılış için mi geldi?
Şu anda yanımızda yine bir kardeşimiz var böyle Atatürk Kültür Merkezi'nin açılış törenine katılmış olan. Ee, abi merhabalar, yayınımıza hoş geldin. İsim nedir?
Mustafa Şaka.
Mustafa abi, e, bugün tabii Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü kuruluşunun ne hissediyorsun? Bir de Atatürk Kültür Merkezi açılacak. Bu konudaki duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet. Cumhuriyet Bayramımız e, Türk e, halkına e, kutlu olsun. Burada Atatürk Kültür Merkezi'nin e, reis e, Cumhurbaşkanımızın açılması da, e, açılışı yapması da e, Çok güzel. Burada burada elbette burada şöyle baktığıma e, burada kültür merkezi, burada e, camimiz.
Sen de Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımızı bekliyorsun öyle mi?
Yani burada Taksim Meydanı'nda reisin eserlerini görüyoruz. Bu yüzden çok mutluyuz. E, gerçek e, sanatta değer veren, her şeye değer veren e, bir Cumhurbaşkanımız var. Dünyada bütün liderleri toplasalar, üst üste koysalar reis kadar bir tanesi etmez. Her yönden.
Öyle diyorsun, eyvallah. Ee, peki çok teşekkür ederiz. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun abi, seni tanıyan?
Türkiye'ye güzel günler e, bayramda herkese selam.
Bütün Türkiye'ye diyoruz, Türk ulusuna.
Türkiye'ye selam olsun.
İnşallah diyoruz nice böyle nice nice Cumhuriyetimizin böyle kuruluşunu kutlarız diyoruz değil mi?
Nice Cumhuriyet bayramlara. Aynen, aynen, aynen.
Abi çok teşekkürler, sağ olasın, var olasın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Rica ederim. Arkadaşlar işte İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi önündeki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar şu anda yanımızda e, yine çok değerli bir kardeşimiz var. Merhabalar, yanımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhaba, hoş buldum. Volkan.
Volkan'cığım, e, bugün tabii Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü. Bu konudaki duygu düşüncelerini alalım. Bir de Volkan bugün biliyorsun Atatürk Kültür Merkezi açılıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Valla her şeye rağmen, tüm söylentilere rağmen gerçekten Türkiye'ye yakışır. Ee, Atatürk'ün de karakterini yansıtan, hem Cumhurbaşkanımızın sanata verdiği önem e, ve e, merhumu onurlandıran, şereflendiren, e, değerini yaşatan, asırlarca anılacak e, anıt tarzında bir e, gerçekten Türkiye'ye kazandırdı.
Yani siz beğeniyorsun değil mi?
Tam da Ç- Çamlıca Camii'nin karşısında e, gerçekten evet Türkiye'ye yarışacak bir e, eser, hakikaten öyle oldu.
Yani Taksim Camii'nin karşısında eser olmuş.
Turistlerin de ziyaret edebileceği ve opera ayrıca sanat içinde kullanabileceği çok fonksiyonlu bir eser meydana getirildi. Ve çok kısa bir sürede.
Evet, siz çok memnunsunuz yani.
Cumhurbaşkanımızdan öncülüğünde Allah razı olsun yapanlardan, emeği geçenlerden herkese teşekkür ediyoruz.
Peki biz teşekkür ederiz.
Biz gurur duyduk, onur duyduk.
Evet, sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte e, Atatürk Kültür Merkezi önündeki röportajlarımız devam ediyor.